IR receiver'ları basit yollu sağlamlık kontrolü nasıl yaparız? Bu IR receiver'ın canlı bacağı, sinyal bacağı, orta bacak. Böyle şasiyi bağladık. Ölçü aletimiz 10 konumunda. Kademeli ise en yüksek değeri alıyorsunuz. Ve herhangi bir uzaktan kumandayla oldu ya, uzaktan kumandanız yok. Bir çakmakla, kibritle, herhangi bir ateşle kontrol edebilirsiniz. Bunun sinyal çıkış bacağı sol bacak. Yine ölçer uzaktan kumandamızla. Ya da herhangi bir ateşle kontrol edebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeyi unutmayın.